Herkese merhaba. Herkese merhaba. Ben Ilgaz. Ve bugün sizlerle yeniden bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır video. <clears throat> Bir dakika. <clears throat> Evet, daha gür çıkmasını <laughs> istiyordum. Neyse. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu. İşte bunun nedeni hmm, lan ay şimdi hocam ama. Neyse, bunun nedeni baya yani neyse boş ver. Bayağıdır bir şeyler gelmiyordu da neyse. Şimdi şu mikrobot açılsa çok güzel olacak. Şu zaten hiç açılmıyor. Hadi girelim. İnşallah girecek. Girdi. Şimdi bir bunu değil, Just'ı alalım. Ben ne oldu? Yine mi pasaportlu? Ben birazdan geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pasaportumu yazdım. Şimdi Hunger Games'e girdim. Hunger Games'e girdim. Yani bu map'e girdiği zaman bir pasaport daha yazacağınız. Lakin de burada kimse yok anasını satayım. Ya biz en iyisi serverımıza girelim. Şu micro battle yani açılsa çok güzel olacak. Hani çok iyi bir server da. Neyse. Yok yani. Neyse. Biz S G'ye girelim. Ama bu S G'nin var ya, bir lagları var ya. Hayvan gibi salak lagları var bu S G'nin. Yani gördüğünüz gibi bir şey bir bak gözükmüyor, gözükmüyor arkadaş. Ya şimdi bu laglardan var ya. Şimdi chestler gözükmüyor bir. Hani chest diyor arkadaş, ortalıkta diyor. Anlayamadım ki. Anlayamadım ki. Acaba bir şey deneyeceğim. Siz de görün belki yazarsınız. İnşallah böyle buraya da sallama bir şey yazdım. Çıkar mı? Lütfen. Çıkmadan anasını satayım ya. Bir daha deneyeceğim. Bir dakika.
Hmm. Bir dakika, bir dakika. Turf Wars'ı deneyeceğim. Olmuyor arkadaş. Neyse S G'ye gireceğiz mecburiyetten. Oha lan, herkes Steve anasını satayım. Oha, ilkine girdim. Map yüklenmedi. Bu arada böyle bir skinim var. Türk var mı kardeşim? Evet. Taş kılıç. Evet arkadaşlar, bu şekilde kırılmanız gerekiyor ki açasınız. Gelsinler de görelim. Hiç sorup sormadım. Nereden girmiş la bu buraya? Şş. Hayvansal nereden girmiş lan? Lan? Gel lan buraya. Bu arada arkadaşlar size bir teklifte bulunayım. Yani çok iyi bir teklif değil de. Hani şimdi şu ben Ömer Seyfettin'in kitapları var ya, hani onları çok seviyorum da. Aa, buradan düşersek bir şey, dünya sonu. Dünya sonu, dünyanın sonu geldi arkadaş. Tamam neyse. Abartmaya gerek yok. Şimdi şunu şuradan bir geçelim. Biraz kill yapalım, kill. Oh my god, Mister Fire. Kaçma lan. Salak. Kaçma. Kaçma. Kaçma lan. Kaçma. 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 Öldü. Evet, anasının anasının kaçtır anasının kaçtır anasının. Öldüm ya. Aa, ölünce bu oluyor işte. İnşallah bu işe yarar.
Ölünce bu oluyor arkadaşlar. Arkamdan hayvan gibi bir şey geliyor. Ben böyle dik dik bakıyorum böyle dik dik. İnşallah video çıkar. Arkamdan biri saldırıyor böyle. Ben böyle dik dik bakıyorum ya. Lan. Vaa, çok güzel. Çok müthiş. Harika. Ötesi. Çok güzel. Lagda kaldım. Müthiş. Önümde Bonnie ne yapıyor ki? Bu sal neyse. Önüme ışınlanıp duruyor ama geri gidiyor. Lan bu serverına girdik yanlışlıkla. Abi. Şimdi sıçacağım onu. Girdi. Evet. Şimdi bir çalıştırmaya çalışacağım. Eğer çalıştıramazsam hani yeter diyeceğim. Çünkü bunu çalışmıyor arkadaş. Bu ne lan? Geçtim. Açılmıyor mu? Bu. Nerede açılmıyor? Nerede açılmıyor? Aa, hiçbir bok açılmıyor. Bunlar kırılıyor mu? Daha kıramıyoruz. Ne zaman kırabileceğiz? Anam. Başladı. Yere git ya. Yere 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 yere. Arkadaşlar ben bunu biliyorum, çok güzel bir şey. Gerizekalı. Ölüyor arkadaşım, ölüyor ölüyor. Adam ölüyor. Lan oradan bana nasıl yumruk atıyor arkadaş. Şimdi tutacağım onu. Ya vur şuna vur. Hay malın önünde gideni.
Niye vurmuyorsun? Ben çıkıyorum arkadaş. Bir yeniden gireceğim. İnşallah çok güzel olur. Abi video çıkmadı ya. Video yine çıkmadı. Gerçi döndüm ama video boka döndü. Çünkü mal en iyi serverlara giremiyoruz. Bu, bu serverlara giremememizin nedeni bok. Ya öyle böyle değil ya. Girilmiyor arkadaş. Ya nedenini bilmiyorum ve şuna girmek istiyorum. Gireyim. Neymiş artık.
Burada kim var?